Delicesine yağan yağmur altında yürümek istedim sokaklarda bugün. Almadım elime şemsiyemi, başıma şapkamı, ıslatsın istedim beni. Delicesine yağan yağmurun damlaları girsin bedenime yakamdan. Hissetmek istedim bedenime değen her damlanın ıslaklığını, soğukluğunu. Aksın paçalarımın altından ayaklarıma, caddenin kaldırım taşlarına. Temizlesin istedim beni kirleten şu acımasız dünyanın tozlarından, kirlerinden. Bugün dönmek istiyorum evime. Tertemiz doğduğum gibi. Yüreğimdeki özlemleri, hasretleri de alıp gitsin bu damlalar. Yağmur sonrası açan güneşin ışıkları getirsin seni bana. Gir yüreğime, ısıt beni, güzelleşsin yağmur sonrası hayat. Güzelleştir gönlümdeki hayatı, hayat.